Evet arkadaşlar, şimdi farklı bir balık sırtı yaprak tekniği uygulamak istiyorum. İki kat olarak kullanıyorum ipimi. Yaprağımın uç noktasından çıktım. Yarım santim kadar altından tekrar kumaşın altına geçtim. Yaprağın sol tarafındaki çizgisinden çıkıyorum ve tam ortadan bir milim alttan batıyorum. Bu sefer yaprağın diğer tarafından çıkıyorum. Yine tam ortaya bir iki milim altına denk gelecek şekilde batıyorum. Burada yaprağımızın orta çizgisini takip ediyoruz arkadaşlar. Bir sağdan bir soldan olacak şekilde batımlarımızı yapıyoruz. Dışarıdan çıktım. Ortaya battım. Soldan çıkıyorum. Ortaya batıyorum. Yaprağınızın dış hatlarını takip edin. Bir sağ bir sol olarak yaprağımızı sarma işlemine devam ediyoruz. Bu ipliklerimiz katlı iplikler olduğu için desenimizin görünümüne göre ipliklerimizin kat sayısını ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Aşırı sıkmayacaksınız, aşırı gevşek bırakmayacaksınız. Daha evvelden de yine bir yaprak göstermiştim. O da farklı bir balık sırtı tekniğiydi yine. Ee, bazı kaynaklarda bunu da balık sırtı olarak gösteriyorlar. Gördüğünüz gibi artık aşağıya doğru gidemiyoruz. Yaprağımızın bitim noktasına geldik ama yan kısımlarını tamamlamamız gerekiyor. Bu şekilde aynı yere batarak yaprağımızın ovalliğini veriyoruz. Şimdi şu orta damarına ufak bir rokoko yapabiliriz arkadaşlar. Damarı belli olsun diye bakın. Yaprağımın dibinden çıktım. Üçte bir kadar uzantısından batıyorum ve ipimin bulunduğu noktaya iğnemi getirdim. Hemen iğnemin üzerinden yaklaşık on tane sarım yapıyorum. İğnemi çektim. Gördüğünüz gibi buraya batıyorum. Yaprağımın orta damarını da bu şekilde belirtmiş oldum.